Evet, Erol hocamıza çok teşekkür ediyorum. Erol hocam çok teşekkür ediyorum size bu anlattığınız değerli bilgilerinizden ötürü. Size moderatörlük yapmak çok güzeldi. Ekmek üç lira olacak. Evet, teşekkür ediyorum Erol hocam. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Arkadaşlar adam beni çağırdı. Dedi ki ben sınıfa dedi öğretim şeyi yapacağım. Moderatörlük yapar mısın dedi. Burada bilgisayarın önünde slaytları değiştir dedi. Bakın arkadaşlar sınıfa. <laughs> Arkadaşlar adam delirmiş. Adam cinlere ders veriyor. Beni de çağırıyor, beni işimden ediyor. Bakın cinlere anlatıyor. Cinlere bak. Kimse yok bak. Eğer biri arkanızdan kıskaç atmaya kalkarsa onun kafasına vurmak suretiyle etkisiz hale getirin. Adam delirmiş. Ben gidiyorum hocam. Teşekkür ediyorum Farukçum. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Ne demek? Ne demek? Arkadaşlar belki bizim şikayet ettiğimiz yaşam birilerinin hayalidir ya. Şuraya bak. Neye baktın? Ya hadi ya hadi hadi. Hadi deli adam. Kafayı sıyırmış kardeşim. Hayırlı nöbetler Faruk abi. Hayırlı nöbetler canım. Hayırlı nöbetler. Hani bu adamı da hiç sevmem bak, yine söylüyorum. Ben bu adamdan nefret ediyorum. Arkadaşlar yoklama zamanı geldi. Yoklamaya gidiyoruz şu anda. Bu ne böyle ya? Artist artist yanımdan şey yapıyor, düdük çalıyor. Hı? Neyse. Konuşma. Adamı dö... İyi iyi iyi. Ne oldu? <laughs> Öyle arka... <laughs> Arkadaşlar kafa attı adam. Arkadaşlar adam oksijene kafa attı. Bundan sonra kardeşim hak edene hak ettiğini bildirmek benim görevim. Bunlar, bu limonatalar niye bu kadar pahalı? Ha? Bu limonatalar niye bu kadar pahalı? Gerizekalı, bir tane ver lan. Ver limonata bir tane ver. Portakal suyu mu? Allah'ın belası, limonata diye portakal suyu veriyor bir de. Bundan sonra arkadaşlar kimse güvende değil, kimse. Kimse, anladın mı aslanım? Anladın mı? Kim bu ya? Bu ne ya? Bu Kenan Doğulu değil mi ya bu?
Buralardan hemen gidesim var.
Arkadaşlar Kenan Doğulu'nun ne işi var burada ya? Allah Allah. Bundan sonra böyle kardeşim, ölüme gülürüm, gülüme ölürüm. Eyvallah. Değil mi dayıcım, değil mi? Aynen öyle, çek bakalım, evet. Gerizekalı. Arkadaşlar ya bir içimde kaldı, bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika çekti. O salak sigarayı ağzından bir düşür bakalım. Bakayım ağzına.
Ağzımda cuvara var, bir sakatlık çıkacak.
Gel bakalım gel. <laughs> Sigarayı at önce. Kafana vuruyorum lan jopla. Oh, yoruldum. Oh. Tamam yeter bu kadar, yeter. Tamam gelme. Gelme. Sigara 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 sigara. Gelme gelme tamam. Ya arkadaşlar yapmayın, gözünü seveyim. Niye dayak yiyeceğim ya? İyi bari gelmedi tamam. Hoş geldin. Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Lan Anthony Pierre'ye ne yaptınız lan? Kim dövdü? Sen mi dövdün aslanım Alexandra Hayes? Gerek yok maddelere. Bakışımız bile iş koyuyor kahpelere. Ne oluyor ya kardeşim bu adamlara? Oğlum niye kavga ediyorsunuz lan burada? Adamı iki kişi dövmüşsünüz arkadaşlar. Şu adamı yollayalım ya. Adamı dövmüşler ya. Oğlum bu adama yerde vuran adama yatı... Bu adamı döv... Bu adamı dövülürüm lan bu adam. Seni ihbar edeceğim aslanım. Bakın burada bir suç şeyi var. Gel bakalım bir konuşalım seninle. Ne oldu? Ne oldu burada? Bu sabah Anthony Pierre'yi buldum, ölmüştür diyor. <laughs> Ölmüş mü?
Ölüm ardıma düşüp de yorulma.
Ulan bu hapishanede ne dönüyor lan kardeşim? Bu hapishanenin bir kahvesi bitmez. Bir kahpesi. Nedir aslanım? O zaman hatır kahveye, satır kahveye yarasın abi. Teşekkür ediyorum. Tam tersi kardeşim. Anthony Pierre kaçmaya çalışan kişi mi? Nasıl olmuş olabilir ya? Nasıl öldü oğlum adam yani? Kim öldürdü ya? Polisi arayalım mı dedim kardeşim. Müdür aramayalım dedi. İntihar mı cinayet mi dedi.
Hangimizin yapacağını bulmaya. Ben yapacağım ben. Ben bakacağım. Kurbanın fotoğraflarını kurba kurbağa mı? Kurbağanın fotoğraflarını çoktan çektik. Bir şey bulduğumda bize bilgi ver. Arkadaşlar Anthony Pierre intihar mı etti yoksa öldürüldü mü? Bunu araştırmamız gerekiyor. Sana da sorayım bakalım. İyi mi mod? Garrestaya staratas. Hadi çıkın şuradan. Olay mahallini terk edin. Ben araştıracağım. Ölüyü almaları için morg çalışanlarını çağır. Arkadaşlar adamı öldürmüşler ya. Dur bakayım gerçekten ölmüş mü yoksa çıkmak için taklit mi yapıyor? Dur bakayım. Bakayım arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar bu adam gitmiş. Nereden biliyorum? Bakın buna sıkınca. Gördün mü? O zehirleniyor. Ama buna bir şey olmaz. Tamam. Şimdi o zaman morgu çağıralım. Burada bir cinayet var kardeşim. Ben dedektif Sherlock Holmes. Ne bakıyorsun aslanım? Sana ne lan tospa? Gel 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 gel. Gel. Sen bana bir daha bana bir yan gözle bak. Allah Allah, adam nasıl oturuyor lan, bu nasıl oturuş lan? Kalk lan kalk. Tamam. Arkadaşlar morg çalışanlarını çağırıyor. Lan çekil çekil. Çekil çekil çekil. Çağırdım kardeşim. Anthony Pierre'yi aldık. Bakın Anthony Pierre'nin yatışı. Şimdi şurada bir izler var. Bu adam gün sayıyormuş kardeşim. Neye gün sayıyor? Şafak söküyor yine sunam uyanmaz. Bir çakacağım şimdi suratına. Arkadaşlar intihar ettiğini düşünenler var. O yüzden kanıt olabilecek mi diye bütün hücresini araştırıyorum şu anda. Klozete bakıyorum. Bakalım intihar süsü mü verilmiş yoksa gerçekten intihar mı? Şu içeride bakalım. Bir dakika ya. Kaçak eşya. Marihuana var arkadaşlar. Bunları alalım. Bundan ötürü bir şey olmuş olabilir. Burada bazı güzel şeyler var. Şimdi sadece üstlerin bunu öğrenmesi gerekiyor diyor. Ne diyor bu ya? Ne diyor bu ya? Rüşvet ver diyor ya. Ben bu adama niye... Ben ne yaptım ya? Oradan bir şey buldum çıkarttım kardeşim. Buna göz yumabilir misin? Ricamdır senden. Peki bu seferlik diyor. İyi. Sen bir çıksana şuradan çık. Çık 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 sen çık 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 sen çık. Çık yürü şuradan. Çık çık lan şuradan. Çık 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 sen de çık yürü lan. Sen de yürü. Adam adamın içinden. Bu adamın içinden geçemiyorum ama onun içinden geçiyorum. Tamam yürü hadi. Kapatma kapıyı, açma kapıyı. Kapıyı kapatmayın. Ben araştırma yapıyorum. Şunu kapat. Arkadaşlar yatağının altına da bakacağım hemen. Bir suç unsuru bulabilecek miyim bakıyorum. Aha bıçak parçası. Bıçak parçası var. Ya kardeşim bu intihar olamaz. Gözünü seveyim ya. Bu adam kendini mi bıçakladı ya? Var mı bir şey burada? Yok. Başka hiçbir şey yok kardeşim. Gardiyanla bir görüşelim. Burada bıçak parçası buldum aslanım ben. Bir şey buldum. Bıçak parçası buldum. Başka bir şey de bulamadım. Bu intihar değildi. Silah muhtemelen kurbanın yakınında bir yerde yatıyor olabilir. Biri onu gece öldürmüş olmalı ve olaya kayıp gardiyan da dahil olmuş olabilir. <gasps> Kayıp gardiyan kim? Makebe Ubuntu mu yoksa? Kupon Harun'u sorgulamanı öneririm. Kurbanımızın yakın arkadaşıydı. Arkadaşlar bakın adam yatıyor, gördünüz mü? Nasıl yatıyor ama? Sevdiğimiz bir abimizdi Anthony Pierre. İyi bir futbolcuydu. Buraya ilk girdiğinde dedi ki bana marketler çok pahalı abi dedi. Dedim öyle kardeşim çok pahalı dedim. Ama dedi ki bana eğer dedi kamera olmayan yerlerden alırsan diyor çok ucuz. Ben diyor çok ucuza alıyorum her şeyi dedi. O gün hırsız olduğunu itiraf etmişti. Gerizekalı ondan girdi buraya. <laughs> Şimdi kardeşim Kupon Harun Anthony Pierre'nin yakın arkadaşıymış. Gel buraya gel gel. Abi ikiden iki maçım var. Birden bir maçım var. Birden dört maçım var ama o sana gelmez. Ya kardeşim aç şunu. Gel bakalım bir seninle bir konuşalım. Havamda değilim diyor. Niye havanda değilsin aslanım? Kuponum yattı ya. Lan salak. Bir gün bile kazanamadın zaten. O uyurken diyor biri öldürdü diyor. Onu kimin öldürebileceğini biliyor musun dedim kardeşim. Bana isimlerini söyle bakalım. Beleşe bilgi yok diyor ya. Salak mısın sen ya? Seni de ya bu adını vermediğin adamlar yakında seni de kesecek.
S**ecekler. Ne kadar istiyorsun? Paraya ihtiyacım yok ama adamın nallarını dikerse onun borcunu kapatabilirsin. Annemin üzerine yemin ederim dedi. Arkadaşlar Cilalı Hüsnü ve Donald Gordon geldiğinde işler şeye sarmış, sarpa sarmış. Arkadaşlar Maria Nelson'la da görüşeceğim ama adam ne dedi? Cilalı Hüsnü ile bir alakası olabilir dedi. Bana bak lan. Neyse şimdi Cilalı Hüsnü biraz beklesin, birazdan döveceğim onu. Neye bakıyorsun aslanım ya? Neye bakıyorsun ya? Ben burada çalışıyorum, sen ne yapıyorsun aslanım? E, salak adamlar ya, defolun lan.
Hah, işte yakaladım. Kanun seni delikte sıkıştırdı.
Allah! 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 Arkadaşlar ödüm patladı. Allah çarpsın ödüm patladı. Şerefsiz hain kancık pusuya yatmış. Şerefsiz köpek. Ulan adam kapıda bekliyormuş lan. Dur dur dur. Tamam bak bu kavga nereye kadar gidecek aslanım? Bu kavga nereye kadar gidecek? Arkadaşlar kendimi hücre hapsine aldım. Aa, o da geldi. Sigara sigara. Tamam gel konuşalım gel. Gel konuşalım gel. Bak gel. Bak seninle kavga etmek istemiyorum dayı bak. Sigaran da ağzından düşmüyor bir türlü. Bak gel bak bak ama bak ama bak. Allah arkadaşlar Allah belanı ver. Adamın silahı var lan. Adamın silahı var lan. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar gardiyan odasına gideceğim şimdi. Gelmiyordur inşallah. Tamam gelmiyor, çok güzel. Lan ödüm patladı lan. Gardiyan odasında bir görüşelim bakalım bu adamlarla bir ne, neymiş sıkıntıları. Müdür bey burada mı ya? Müdür bey. Ya bu şerefsiz müdür niye hep izinde ya? Allah Allah. Adam öldürülmüş, adam izinde ya. Gardiyan odasına geldim. Hayırlı nöbetler baba yiğitler. Hayırlı nöbetler baba yiğit. Hayırlı nöbetler. Hayırlı nöbetler. Gel bakalım seninle bir şey konuşalım bakalım. Selam çaylak diyor. Bir şeyi nasıl öğrenebileceğim bana hatırlatsana ya. Dur bakalım ya seninle bir konuşalım biz. Bir şeyler öğrenmek istiyorum aslanım. Sadece kontrol ediyorum ya. Arkadaşlar bu Mario Nelson işte. Aa bu Mario Nelson değil ki ya. Kim bu ya? Mario Nelson hanginiz ya? Mario Nelson hanginiz ya? Yok kardeşim burada değil ki o. Arkadaşlar Mario Nelson kayıp. Mario Nelson burada değil kardeşim. Bu adam kayıp. Houston Washington var. Mario Nelson. Oğlum bizim adam nerede lan bizim dövdüğümüz? Adam sigaradan gitti usta. Adam sigaradan gitti usta. Kim bu ya? Arkadaşlar Mario Nelson'u nereden bulacağım ben ya? Nereye saklandı bu ya? İzne mi çıktı yoksa? Şuna bir sorayım bakalım. Bir dışarı bakayım bakalım. Belki şeydedir. Avludadır. Öküz gibi geziyorlar burada da ya. Bir şeyde yaradıkları yok şerefsizler. Vallahi bunlar boşa para alıyor ha. Eskiden ekmek aslanın ağzındaydı. Şimdi aslan da aç aslanım. Bu kim? Nicholas Svensson yok. Henry Jordan. Bu ne ya kardeşim? Bütün basketbolcular, futbolcular burada ya. Makebe Ubuntu bu. Yüksek ihtimalle. Benim hasmım kardeşim. En büyük hasmım. Bakın. Aha şu mu lan yoksa Mario Nelson? Oğlum adam şeyin arkasında kaldı ya. Çitin arkasında kalmış adam. Bu değil galiba da. Ulan biz gözden mi kaçırdık yoksa ya Mario Nelson'u? Ha kardeşim biz Mario Nelson zaten oradaydı herhalde ya. Dur bakalım. Ahan da güvenlik odası. Ahan da güvenlik odası. Mario Nelson şerefsiz nereye saklandın? Bir halta yara be şerefsiz. Burası neresi böyle güzelmiş? Ha? Nasıl mekan burası? Ne yapıyorsun aslanım burada? Bir halta yaramıyorsun değil mi? Ben her yerde çalışıyorum. Gel bakalım seninle bir konuşalım. Aslanım dün geceki olayla ilgili bana bak ne yazık ki güvenlik kameraları hasar görmüş. Bu bir cinayet aslanım. Allah kahretmesin kardeşim. Bu adam şu an sattı adamı. Arkadaşlar Etan Etanmış Etan. Benim dövdüğüm yoksa. Etan yapmış Etan. Etan yapmış kardeşim. Ne oluyor lan kantin burası? Afiyet olsun baba yiğitler. Bir kuru alabilir miyim kuru?
Afiyet olsun. Bir tane kuru yolla. Sen Karaambar Kamyoncular Derneği'ne üye misin? Vallahi kırarım senin belini ha. Şuradan yemek yolla bana. Arkadaşlar burası da güzelmiş lan. Kantin bak burası ha. Oo mutfağa bak. Ulan nasıl sizi ama he köle gibi çalıştırıyoruz. Gördünüz mü lan? İşte böyle adam olacaksınız ha. Arkadaşlar bunlara da iyi iyi bıçak bıçak şeyleri meyleri koymuşlar buraya. Çok iyi olmuş yani. Bu adam buradan uçup Rey Mysterio altı yüz on dokuz atıp beni bıçaklayabilsin diye burada oturuyor. Ne güzel. Kolay gelsin aslanlarım. Kolay gelsin. Çalışın. Aferin size. Aferin. Burası ne depo? Ulan bunların başında niye gardiyan yok ya? Afiyet olsun. Getir yemeği, ben yiyeceğim. Ters ters bırakacağım. Bak adamı gördün mü? Ye- yemeğini taklattırdım yemeği, gördün mü? Gözdağı verdim şerefsize. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Hücreye gidiyoruz. Hücreye gidiyoruz kardeşim. Ya bak bana bak. Do dikkatli ol lan. Adama bak kafa atıyor bana ya. Baba bu adam da bizim karşımıza çıkacak diye ödüm patlıyor da. Kim bilir nerede kaldı şerefsiz ya. Hücreye nasıl geçeceğiz biz ya? Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah burada. Sen bana niye vurdun az önce? Abicim ben sana vurmadım diyorum sana. Niye vurdun niye? Defol git şuradan. Şu adamı tut arkamdan gelirse bak ben cinayet soruşturuyorum hadi. Cilalı Hüsnü'nün hücresini arayacağım. Cilalı Hüsnü'nün hücresini arıyorum. Aha burada da Marihuana çıktı kardeşim. Demek ki bu adamlar teşko. Bu adamların teşko olduğum kanısına vardım. Şuraya da bakalım. Ya bir çekil aslanım, arama var ya. Of. Aha da kırık bıçak. Aha kırık bıçak lan Cilalı Hüsnü. Hücrenden çıkman yasak aslanım. Anthony Pierre'yi bulan öldüren bıçağı hücrende buldum. Arkadaşlar Cilalı Hüsnü ben öldürmedim diyor. Cilalı Hüsnü diyor ki ben öldürmedim. Bir diyor Kenneth Duncan'la görüş diyor. Kenneth Duncan. Nerede bu şerefsiz ya? Ben bu adamı mı arayacağım şimdi ya? Daniel Ubuntu var. Sen bunu niye vurdun niye? Sen bu değil ya. Bu başka biri. Bu değil değil mi Kenneth Duncan ya? Dur bakayım da arkadaşlar. Bu değildir inşallah. Tamam gel. Ne oluyor ya bunlara? Çekil. Tamam iyi barıştık kardeşim, barıştık. Bak bu adamla barıştık. Tamam güzel barıştık barıştık tamam. Bizim aramızda öyle bazen şeyler olur. Kafamıza jopla vururuz bazen, o kadar şey olur. Kenneth Duncan neredesin aslanım? Burada mısın? Kenneth Duncan. Hanginiz Kenneth Duncan? Kenneth Duncan hanginiz? Başlayacağım şimdi, ikisi de değil ya. Kenneth Duncan. Aha müdürmüş lan Kenneth Duncan. Arkadaşlar müdürü dövmedim lan ben daha önce. Allah belanı vermesin. Müdür. Müdür ılıcalı çıktı. Cin çıktı cin. Kenneth Duncan baba bir sıkıntı var. Katilin kim olduğunu buldum. Cilalı Hüsnü'yü suçlu çıkartan deliller buldum. Arkadaşlar bir problem var. Cilalı Hüsnü'ye komplo kuruyorlar kardeşim. Mahkeme Cilalı Hüsnü'nün daha ağır. Arkadaşlar Cilalı Hüsnü'yü idam ediyorlar. Arkadaşlar Cilalı Hüsnü'yü infaz edecekmişim ben. Ben mi? Nasıl sordum? Arkadaşlar yarın Cilalı Hüsnü'yü idam ediyorum. Arkadaşlar görevi bana verdiler. Arkadaşlar Cilalı Hüsnü'ye gitmem lazım hemen. Dur dur. Allah kahretmesin, Cilalı Hüsnü'yü öldürecekler. Ölsün şerefsiz. Çok da önemli değil de. Arkadaşlar ben öldürecekmişim arkadaşlar. Adamı Cilalı Hüsnü'yü öldüreceğiz. Herkes bir gün ölmeyecek mi baba? Yani bu adam ne diyor ya? Arkadaşlar Cilalı Hüsnü'ye idam kararı çıktı mahkemeden. Cilalı Hüsnü'yü öldürecekler kardeşim. Ben ben yapacakmışım hem de. Cilalı Hüsnü. Ulan Cilalı Hüsnü'yü götürmüşler lan. Lan Cilalı Hüsnü'yü götürmüşler lan. Baba ben yarını bekliyorum, yarını. Arkadaşlar yarın çok kötü bir gün. Ya Allah yardımcımız olsun yani. Değerli arkadaşlar buyurun. Son çıkışınızı yapın. Gördünüz. Pardon pardon. Arkadaşlar son olarak tutukluları bugün bir de bana rica ettiler. Ya adam gibi koş alo Sansarayı. Adam gibi koş. Ya bak Arap Şükrü kafasını vurup duruyor ya. Bak geliyor Arap Şükrü'ye bak, Arap Şükrü'ye. Arkadaşlar son atölyeye götürür müsün dediler bana. Ee, şu anda suçları atölyeye götürüyorum. Ondan sonra da Cilalı Hüsnü'yü uğurlayacağız. Gerçekten çok üzücü. Alo bak doğru düzgün. Ne yaptın lan? Nasıl koşuş bu ya? Bu nasıl bir geçiş kardeşim ya? Harry Potter'ın duvardan geçmesi gibi geçiyorlar. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kavga çıktı bir yerde. Kavga kavga. Ne oluyor ya burada?
Vurun bakalım birbirinize. Aha mavi kapılar dövüştü kardeşim. Aa adam huzura erdi lan. Bak kalktı şu an. Dövüşmeyin aslanım. Dövüşmeden oynayın. Dövüşmeden oynayın. Ya ne oldu kardeşim ya? Yangın çıktı ya. Neresi yanıyor aslanım? Neresi yanıyor? Lan sen mi yaktın burayı? Şerefsiz. Sen mi yaktın? Yan lan burada ya. Ya bizimkiler yatıyor ya. Yatıyor yatıyor. Bak adama bak, kapıya bakıyor ya. Yanıyoruz ya. Ne adam bunlar ya. Yemin ediyorum ne adam bunlar ya. Koş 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 koş. Aa ne yaptın baba? Aa söndürdü lan. Ben gelene kadar. Arap Şükrü nerede ya? Arap Şükrü nereye saklandı ya? Arap Şükrü dolaba mı girdin ya? Aslanım neredesin ya? Aha buradaymış bak. Ne yaptın aslanım? Ne yapıyor bu İngiliz anahtarıyla ya? Bun, bununla ne yapabilirsin ki bunda İngiliz anahtarıyla ya? Ya vida mı sıkacaksın, ne sıkacaksın gözünü seveyim ya. Burada işler üç şekilde yürür aslanım. üç şekilde, üç şekilde. Nasıl aslanım söyle. Söyle kardeşim ne şekilde? Doğru şekilde abi. iki yanlış şekilde. üç kardeşim senin iş, istediğin şekilde abi. Doğru, aferin. Dayak yemekten kurtuldun. Dayak yemeden kurtuldun. Dayak yemeden kurtuldu. Toplan aslanım toplan. Benim işim var. Hadi sizi götüreceğim. Ondan sonra idam var bak. İdam var. Vallahi kötü oldu ya. Toplan dört beş. Nerede balık Ayhan? Nerede balık Ayhan? Bak geliyor bak. Gelişe bak gelişe. Şu gelişe bak. Topla aletleri ver aslanım. Ver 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 ver. Ya şerefsiz matkap ucuyla çivi çalmış ya. Ya Arap Şükrü sen de yapmaz aslanım ya. Hayır ya yürü. Koş koş koş. Koşarak koşarak koşarak. Aferin bak nasıl koşuyor aslanım benim aslana. Yer inliyor yer adam koşarken. Bak sansarıya bak. Koş. Seri koş seri seri seri. Koşarak. Bana bak kaybolma, geç içeri. Geç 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 geç. Girin içerilere girin. Arkadaşlar benim zamanım geldi. Hakkınızı helal edin. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kupon ağrı delirdi lan. Arkadaşlar kupon ağrı delirdi. Ya adam beni dövüyor ya. Bana bak ya. Bir şu adamı dövün Allah aşkına dövün ya. Bu nedir ya? Bu ne ya? Adam modemi aldı götürüyor kardeşim. Vur bana bir tane de seni dövsünler be hadi. Şak dayak atın aslanım vur. Vur koçum vur. Kafasına vur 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 vur. Allah dayak yiyor lan bizim adam. E bizim adam dövülüyor. Aferin. Arkadaşlar Kupon Harun delirdi. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Dövüşüyorlar ya. Dövüşmen kuzum dövüşmen. Bakalım bizim gardiyanlar gelecek mi bakalım. Baksınlar. Döv. Kim kimi döverse aslanım. Hadi. Hadi bakalım vur. Vur koçum vur. Kafasına vur kafasına. Arkadaşlar Tilki Sabri döv. Aferin aslanım benim. Eyvallah abi teşekkür ederim. Tilki Sabri dayak yedi ya. Neyse dur. Ben dayak yiyorum yine. Beni kim dövüyor yine? Balık Ayhan geldi bu sefer. Böyle olmaz. Ha, böyle olmaz. Böyle olmaz değil mi oğlum? Ha? He? Yarım saattir bak ben idama gideceğim, idama, idama. Bir müsaade edin, bir müsaade. Ya arkadaşlar şeyden ötürü böyle uğraşıyoruz bu arada. Şimdi idam geliyor Cilalı Hüsnü'nün. Ama ondan önce bize bir sürü şey veriyorlar kardeşim. Görev verdiler. Onlarla uğraştığımız için böyle oldu yani. Kesik kesik uğraşıyoruz yani. Bir işimize gidemedik yani. Ama şimdi gideceğiz kardeşim, bu son. Evet işte bugün, işte bugün kardeşim hapishanemiz adına gerçekten üzücü bir gün. Cilalı Hüsnü Mortingenstreisen kardeşim. Cilalı Hüsnü gidiyor arkadaşlar. Cilalı Hüsnü gidiyor. Bakın ölüm hücresi. Cilalı Hüsnü'yü burada bekliyorlar. Arkadaşlar Cilalı Hüsnü'nün üstüne suç yıktılar ve Cilalı Hüsnü'yü indiriyoruz kardeşim. Burada mı? Aha burada bakın. Cilalı Hüsnü gördünüz mü? Gardiyan beni havalandırmaya çıkarır mısın? Ama havalandırma daha yeni çık bitti. İlk ve son kez bir şey istiyorum senden.
Öyle bir Yerdeyim ki.
Gel aslanım gel. Gel çık. Benimle gel. Hepimiz bir ara öleceğiz diyor. Gel. Gel bakalım gel. Hepimiz ölmeyecek miyiz Nazif abi be? Gel aslanım gel. Gel. Bağırmayın lan milletin içinde. Bağırmayın lan, adam ölüme gidiyor lan. Arkadaşlar Cilalı Hüsnü'yü indiriyoruz. Hakkınızı helal edin Cilalı Hüsnü'ye. Geç aslanım. Geç içeri. Bak sana yeni teknoloji oyuncu koltuğu. Geç içeri. Hayda arkadaşlar adam oturdu ya. Kemerleri bağlı, uçacağız aslanım şimdi. <laughs> İlk ve son kez bir şey istiyorum senden. Ya tamam hadi. Tamam yeter. Onu adamı bıçaklamadan önce düşünecekti. Arkadaşlar işte bu çok üzücü bir şey. Aslanım Allah'a emanet olun. Son sözünü sorayım sana. Son sözünü soruyorum Cilalı Hüsnü.
Lütfen patron, o şeyi yüzüme kapatma. Beni karanlıkta bırakma. Karanlıktan korkuyorum.
Burası nereye gidiyormuş? Burası neresi ya? Oha anasını satayım, şuraya bak. Allah belanı vermesin, morgmuş lan. Allah! Cilalı Hüsnü kaç aslanım, kaç. Kaç. Beyaz tünelin sonu iyiye gitmiyor aslanım. Arkadaşlar Cilalı Hüsnü'yü indiriyorum. Hakkınızı helal edin. Basıyorum Cilalı Hüsnü'yü arkadaşlar. Ben göre ben emir emir kuluyum aslanım. Benlik bir şey yok burada. Sol kulağınızı kapatırsanız sağduyulu olursunuz kardeşim. Ben de sağduyuluyum. Hakkını helal et aslanım. Hadi görüşürüz bakalım. Hadi bakalım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan bismillah. Neyse bakalım. Cilalı Hüsnü'ye iki bin volt veriyorum kardeşim. Biraz fazla oldu ama basıyorum. Şimdi şalterleri açıyorum. Dördünü de açtım. Bu fark etmez, bunu vurdum. Ya makine bozuk sanki ya. Allah Allah. Bir dakika ya. Ha şimdi oldu tamam. iki bin voltu öneriyormuş kardeşim. iki bin volt dört A. Sana uygun mudur? Uygundur abi, bas gelsin, ben iyi olur. dört A veriyorum. dört, dört ne bu ya? dört amper falan mı? Ampermetre. iki bin volt. iki bin volt iyidir. Şalterleri açtım aslanım hepsini. Hadi bakalım, vuruyorum arkadaşlar, vuruyorum. Hadi bak. Şak. Aha ne oluyor lan? Arkadaşlar adamın kafa yandı ya. Neyse kardeşim, evet Cilalı Hüsnü'yü uğurladık kardeşim. Evet Cilalı Hüsnü'yü yolladık. Hayırlı olsun. Arkadaşlar bugün üzücü bir gündü. Yapacak bir şey yok. Buraya şimdi ben birazcık oturup burada yazı yazacağım. Hikaye yazacağım. Alice Prensesler Diyarında hikayesi var. Onu çok seviyorum. Onu yazmaya başlayacağım. Özetini çıkaracağım. E, kendinize çok iyi bakın kardeşim. Allah'a emanet olun. Birazcık burada kendimle baş başa kalıp birazcık yazı yazmak istiyorum. Hakkınızı helal edin kardeşim. Eyvallah. Eyvallah aslanım, ben de seni seviyorum. Bak bana nasıl el sallıyorlar, gördün mü? Eyvallah. Şunu kapat.
Öyle bir yerdeyim ki.
Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Oğuzhan Kılıçaslan, Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esven ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.